Kaçağa geldi. Bize dediler ki evimizde su gelmiyor. Yani evimize su gelmiyor dedi. Bundan önce geliyordu dedi. Ondan sonra saatleri ayırdıktan sonra bu suyun gelmemesinin nedenini öğrendik. Ve ev sahibi de yani şu an üst katta burada kendisi. Dayı, biz şu an Kahta'dayız. Saate zamana bakmıyoruz.
Evet.
Zaten bir telefon kadar yakınız size.
Hı. Tabii tabii.
He, nasıl? Tespitimiz nasıl? Bakın burada borusu da var. Buyurun.
İşte boru kesmişler, tam tıkanmış.
He, kaynağını düzgün yapamamışlar.
Yapamamışlar.
Nasıl tespitimiz nasıl?
Tespiti çok güzel.
Allah razı olsun.
Senden razı olsun.
Sağ olasın, Allah razı olsun.
Elinize kolunuza sağlık.
Ne demek ya? Siz razıysanız biz de razıyız Allah'ın izniyle.
Teşekkür ederim. Ne demek abi, ne demek ya?
Saate zamana bakmıyor. Yeter ki sizin mağduriyetiniz ortadan geçsin yani.
Tabii tabii. Tabii, teşekkür, Allah razı olsun.
Tam nokta atışı, tam dediğimiz noktada çıktı.
Bize geldiği için çok teşekkür ederim, sağ olun.
Ha, içeride de ayrı bir kaçağınız daha var. Onu da şimdiden gidip onu da yapacağız.
İnşallah, inşallah. Sağ ol, Allah razı olsun.
Önce burayı bırakacağız. Suyunuz gelirse orayı kırmaya gerek kalmaz inşallah Allah'ın izniyle.
Elinize kolunuza sağlık. Tabii tabii, sağ ol, Allah razı olsun.
Allah sizden razı olsun.
Sağ ol, sağ ol.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Teşekkür, sağ ol, Allah razı olsun.
En güzel gününüz bu gece gibi olsun inşallah.
Teşekkür. Tabii tabii, inşallah, inşallah, sağ ol.
Eyvallah, sağ olasın.